Tamam abi. Hadi görüşürüz.
Abi
Tamam abi. Hadi kendine iyi bak abi. Gene sıkıntı olursa ararsın ben.
Aa, kaçtı.
Hadi sağ ol.
Bir şey götüremiyorum.
Temiz herhalde.
Temiz abi çıkıyor.
Cidden
Orada çeşme var. Çocuklar piknik yapıyor.
Şu an bulunduğumuz yer Yüksekova Yürekli Köyü'ne yakın Yılan Pınarı. Arkamda gördüğümüz yer Yılan Pınarı ve bunun devamı ise Nehir Sazlığı'na direkt gidiyor. Her Nisan ve Mayıs, Haziran aylarında burada yılanlar çıkıyor. Bu alanlara gelip güneşlenip çıkıyorlar. Zararsız yılanlar ve güzel bir görsel şölen de bizi etkiliyor burada. Van Adası'na benzer bir niteliktedir. Yılanlar saat 1 ve 2 arasında sıcaklığın olduğu zamanlarda hem yol üzerinde hem de taşlar üzerinden geliyorlar. Etkisizdiler bu yılanlar. Her sene olduğu gibi biz de bu sene de buraya geldik ve o güzel görüntüler burada çektik.